İmam Rabbani buyuruyor ki bu hadis-i şerifte hepsi cehennemdedir buyuruldu. Peki bunlar Müslüman değil mi? Müslüman. Namaz kılmıyor mu? Kılıyor. Zekat vermiyor mu? Veriyor. Hacca gitmiyor mu? Gidiyor. Şimdi gitmiyorlar mı? Şia dolmuyor mu? Mekke Medine Şia dolu. Mekke Medine'nin yerli şeyinden de var. Suud'un yerlisinde de var. Bir de İran'dan, şuradan, buradan, dünyanın her yerinden Şia gidiyor. Gidiyor Resulullah'ın yanında, Resulullah'a selam veriyor. Ebu Bekir Sıddık'a selam vermiyor. Ömer'e selam vermiyor. Ayşe anamızı duyduğu zaman tüyleri diken diken oluyor mezarın yanından geçerken. Biz orada okuyoruz Ayşe anamıza. Şii arkalarımızda dolmuş. Tam Ehli Beyt'e yakın. Onlar Fatma anamızın önünde durmuşlar. Ağlıyorlar, bağırıyorlar. Tam yanında Ayşe anamız var mesela. Onlar onun hiç mezarını bile bilmiyorlar. Orada ziyaretçinin biri bize geliyor, diyor ki burada kim yatıyor diyor. Artık Arapça veya neyse. Biz de Ayşe annemiz diyoruz, Ezvacı Tahirat diyoruz, annelerimiz diyoruz. Bu sefer o Şii oradan uzaklaşıyor ki aman bulaşmasın Ayşe anamızdan bana bir şey diye. Böyle bir Ayşe anamızın düşmanlığı vesaire. Bunlar Mekke Medine'de dolu. Dolayısıyla şimdi bunların hepsi cehenneme gidecek buyurulunca İmam Rabbani Hazretleri bu soruya çok muazzam bir, tabi itikatta müçtehittir İmam Rabbani. Yani inanç meselelerinde içtihadı var. Onun için güzel cevap veriyor, bizi aydınlatıyor. Bundan maksat diyor, duhulûn finnâr, bunlar mutlaka cehenneme girecek. Ve mekthûm fî azâbihâ müddeten. Bir müddet, bir zaman dilimi azapta kalacaklar. La hulûdûn finnâri ve devâmûm fî azâbihâ. Yoksa cehennemde ebedi kalmayacaklar. Anladın mı şimdi? Yani 72 fırka Müslümanların, bu 72 fırkası küllüğün buyurduğu için hadis-i şerifte, başka bir hadis-i şerif mektupta da olabilir, burada değilse eğer, diyor ki hepsi buyurduğu için diyor küllüğüm, o hepsi buyurduğu için diyor ehli sünnet dışında olup da ne amel yaparsa yapsın cennete direkt giden bir tane olmaz. Dikkat! Ehli sünnet olmadıktan sonra 72 fırkanın hangisinden olursa ol, ne kadar ameli salih yapsa, itikatta pislik olduğu için direkt cennete giden bir tane olamaz. Çünkü hadiste diyor küllühüm dedi diyor, küllühüm hepsi demektir diyor. Ama şimdi burada onu da açacak. Ehl-i sünnet olmayanlar cehenneme gireceği kesinleşti. Kesinleşti yani. Vah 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 vah. Hiç insan bunu düşünmez mi? Ben niye bu riske giriyorum ya? Ehl-i sünnet dışı niye fikir taşıyayım ben? Bak şimdi ne çıktı şimdi? Cehenneme gireceği muhakkak yani bunun. Hadisle sabit. Şimdi dolayısıyla ben ehli sünnet değilim, öyleyse ben de cehenneme girecek miyim demenin lüzumu yok. Sen ehli sünnet değilim diyorsan cehenneme gireceğim demiş oluyorsun. İmza attın. Fermanını kendin imzaladın.
Ehl-i sünnet ol. Sen ne zorun var? Ne istiyorsun sahabeden? Ne istiyorsun Peygamberimizin hanımlarından? Ne istiyorsun efendim Ebu Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan, Muaviye'den radıyallahu anhum ecmaîn hazaratına? Ne istiyorsun sahabeden? Olacak iş değil ki ya. Yani diyorum size bak, İslami televizyon kanalı var bir tane. Çıkıp diyorlar ki o kanalda, bütün hacılar, hocalar onu seyrediyor. O kanal hangisidir? Bunu merak edin biraz, öğrenin. Diyor ki Muaviye diyor ezana kulak tıkardı diyor. Resulullah'ın sahabisi, duasını almış, Hulefâ-i Raşidin'in valisi. Öyle büyük bir sahabi için diyor ki ezanı dinlememek için kulak tıkardı diyor. Yani gavurdu diyor. <laughs> Öyle ya şimdi bunun bir manası yok yani, gavurdu diyor. Bugün ezana gavur bile kulak tıkamıyor. Bazı gavurlar da çok lezzet alıyorum ya diyor. Bu demek gavurdan beter yani. Yani bugün gavurlar ezandan zevk alıyor yani. Makamından yani. Güzel hafız okuyacak falan da öyle tabii ki. Şimdi bir İslami kanal bunu seyredip bu itikatta, bu fikirde olan ehl-i sünnet olabilir mi? Sahabe hakkında bir sahabeye kafir diyen ehl-i sünnet olabilir mi ya? Müslüman olmasına bile kocaman bir soru işareti, peşine ünlem. Çünkü birine kafir diyen ne olur diyor hadis-i şerifte? Eğer o dediği kafir değilse kendi kafir olur. Kafir demek bu kadar kolay mıdır? Sen nasıl sahabeye kafir diyorsun? İşte bak, sizle alakadar ediyor bu ehl-i sünnet meselesi.